Canlarım selam, hepiniz tekrardan VIP Fizik YouTube kanalına hoş geldiniz. 90 günde AYT Fizik kampımızı geldik 4. günün ödevlerine. Yani soru bankamızdan bağıl hızla ilgili test 3'ün çözümlerini birlikte yapacağız. Ben hazırım, eğer sen de hazırsan yüksek bir enerjiyle dersimize başlayalım efendim. Akıntı hızı 3 metre bölü saniye olan nehirde suya göre hızının büyüklüğü 5 metre bölü saniye olan kayığın üzerindeki Seher'in kayığa göre hızı 1 metre bölü saniye büyüklüğündedir. Buna göre Seher'in yere göre hızının büyüklüğü kaç metre bölü saniyedir? Yani yerde duran bir kişi Seher'e baksaydı Seher'i nasıl görürdü? Yere göre hız demek bu demek. Ve yere göre hızı bulabilmek için kişinin kendi hızı ile ortamın hızını toplaman lazım. Yani kendi hızın neyse artı ortamın hızı, bu ikisini vektörel olarak topladığında yere göre hızı buluyorsun. Örnek veriyorum, sen bir trenin içerisindesin. İşte tren sağa doğru 20 ile gidiyorsa sen de sağa doğru 2 ile koşuyorsan senin yere göre hızın 22 oluyor. Yani ortamın hızını ve kendi hızını toplayacaksın. Ama tren sağa doğru 20 ile giderken sen sola doğru 2 ile gitseydin, topla dememe rağmen yönleri zıt olduğu için sen çıkartacaksın. Diyeceksin ki yere göre hızım sağa doğru 18'dir. Ortamın hızı ve kendi hızını toplayacaksın. Burada Seher'in kendi hızı zaten sola doğru 1. Dolayısıyla kendi hızımızı bir kere direkt sola doğru 1 olarak yazdık. Ortam dediğimiz hem kayığın kendi hızı var. Çünkü kayığın üzerinde olduğuna göre kayıktan etkileniyorsun. O zaman kayığın hızını direkt dahil ediyorum. Bir de kayık suyun içerisinde olduğu için su da Seher'i etkiliyor. Dolayısıyla suyu da sola doğru ekliyorum. Yani kendi hızı ve içinde bulunduğu sistemin bütün hızını ekliyorsun. Vektörel olarak ekliyorsun ve sonucu buluyorsun. Şimdi sağa 5 var, sola doğru 4 var. Sonuç nedir? Sağa doğru 1. İşte biz buna yere göre hız diyoruz. Yani kendi hızını ve ortamın bütün hızlarını vektörel olarak topladığında ortaya çıkan hız yere göre hızdır. Cevap A şıkkı. Aynı doğrultuda hareket eden K ve L araçlarının yere göre hızları ve L aracının üzerinde bulunan koşucunun L aracına göre hızı şekildeki gibidir. Buna göre koşucu şekildeki anda K aracını hangi yönde kaç metre bölü saniye hızla görür diyor. Bir cismin başka bir cisme göre hızına bağıl hız diyoruz. Ve bağıl hızda olayımız neydi? Bakan gözü çıkart. Yani kim bakıyorsa onu vektörel olarak çıkartmam gerekiyor. Kim bakıyor? Koşucu bakıyor. Kime bakıyor? K aracına. O zaman K aracının hızından koşucunun yere göre hızını çıkartmam gerekiyor. Neden yere göre? Çünkü koşucu kendi başına koşmuyor ki. Bir aracın üzerinde koşuyor. Yani bu adam yerde koşmasıyla bir aracın üzerinde koşması aynı şey değil. Dolayısıyla bu koşucunun önce yere göre hızını bulacağım. Ya bu arkadaş hiç koşmasaydı dahi bu aracın üzerinde otursaydı zaten sola doğru 20 ile gidiyordu.
Sonuçta araç giderken koşucu da gitmiş olmuyor mu? Gidiyor. Demek ki koşucunun araçtan dolayı sahip olduğu bir hız var zaten. Nedir bu hız? Yere göre hızını bulalım koşucunun. Yere göre hızı, yani kendi hızı ve ortamın hızını topluyorum. Vektörel olarak kendi hızı artı ortamın hızı diyorum. Şöyle ortam. Bu ikisini vektörel olarak topladığımda yere göre hızı buluyorum. E kardeşim kendi hızı zaten sola doğru 5. Hemen yazdım. Ortam dediğimiz bulunduğu araç, yani L aracının üzerinde ya, sola doğru 20. O zaman bu da sola doğru 20 olduğuna göre yüzücünün yere göre hızı sola doğrudur ve 25 metre bölü saniyedir. Ancak biz bağıl hızı bulurken K'nın hızından yere göre hızı ters çevirip eklememiz gerekiyor. Yani eksi yapmamız. Yani burada eksi var. K'nın hızını olduğu gibi yazacağım. K'nın hızı sağa doğru 10. Geliyorum buraya sağa doğru 10'u yazdım, bu bitti. Ama yere göre hızın önünde bir eksi var. Eksi vektörlerde ters çevirmek anlamına geliyor. Yani sola 25, ters çevrildiğinde sağa doğru 25 olacak. Dolayısıyla bu işlemin sonucu da sağa doğru ve 35 olarak bulunmuş olacak. Yani yönü sağa ama büyüklüğü 35. Sorumuzun doğru cevabı C şıkkı oldu. Aynı düzlemde hareket eden S ve T araçlarından S aracının yere göre hızı şekildeki gibidir. Bana veriyor. T aracındaki gözlemci S aracını A doğrultusunda hareket ediyormuş gibi gördüğüne göre T aracının hareket yönü hangileri olabilir diyor. T aracındaki gözlemci S'ye bakıyor. Bağıl hızda bizim sloganımız neydi? Bağıl hızı bulabilmek için bakan gözü çıkart. Yani kim bakıyorsa onu çıkart. Burada kim bakıyor? T aracındaki gözlemci. Yani T'ye bakıyor. O zaman T'yi çıkartacağız. Yani S aracının hızından T aracının hızını çıkarttığımızda soru bana diyor ki bunun sonucu A doğrultusunda bir sonuç çıkıyor. A doğrultusu. Yani doğrultu biliyorsunuz iki yönü de kapsıyor. Yani bunun sonucu bu tarafa doğru da çıkıyor olabilir. Bunun sonucu bu tarafa doğru da çıkıyor olabilir. A doğrultusu diyor çünkü. Tamam. Şimdi buna göre diyor T aracının hareket yönü hangileri olabilir diyor. Şimdi bizim işlemimiz S'den T'yi çıkartmak değil mi? Tamam. Peki S zaten bana verilmiş. O zaman başlangıç noktası burası. Burası başlangıç. Ben bunun ucuna eksi T eklemeyecek miyim? Evet. Şimdi bana diyor ki kuzey olsun diyor T aracının hareket yönü. Kardeşim T aracının hareket yönü kuzey olursa biliyorsunuz yönlerde yukarı taraf bizim için kuzeyi belirtiyor. Dolayısıyla kuzey olursa ben T'yi değil eksi T'yi istediğim için güneye doğru eklemem lazım. Yani ben bunun ucuna güneye doğru bir şey eklediğimde, çünkü eksi VT güney demektir.
Soru bana çünkü T aracının hareket yönü kuzey olsun diyor. T aracının hareket yönü kuzey ve ben onu da böyle eklersem ben o zaman T aracını eklemiş oluyorum. Ama benim işlemimde eksi VT var. Yani T'yi ters çevir diyor. O zaman T'yi ters çevirdiğimde aşağı doğru bir şey olacak. Aşağı doğru bir şeyi nasıl eklersen ekle, başlangıçtan bitişe çizdiğin zaman şöyle bir sonuç çıkacak. Yani D doğrultusunda bir sonuç çıktı mı? Çıkmadı. Ama tam tersine şöyle olsaydı, yani bunun olmadığını anladık, bu olmaz. Ama güney deseydi ben diyecektim ki ya T aracı aşağı doğru gidiyor, yani güneye doğru gidiyor. O zaman eksi T kuzey olur diyecektim. Gelecektim bunun ucuna eksi T'yi ekleyecektim. Yani kuzeye doğru bir şey ekleyecektim. O zaman diyecektim ki eksi T böyleyse, çünkü artı T aşağı doğruysa, normal T güneyse eksi T kuzey oluyor. Buradan başladım, burada bittiğim için başlangıçtan bitişe çizecektim ve işte sana A doğrultusu olabilirdi. Yani kuzey değil de güney deseydi bu iş olurdu canlarım. Tamam. Şimdi gelelim ikinci şıkkımıza. Diyor ki T sürücüsünün batı yönünde olma ihtimali var mı diyor. Batı ne taraf? Sol taraf. Ama ben eksi T'yi istiyorum. Şimdi T sola doğruysa eksi T sağa doğrudur. O zaman ben geleceğim bunun ucuna sağa doğru bu kadar bir şey eklersem olmaz. Ama bu kadar bir şey eklersem tam isabet oluyor. Bakın bu doğrultu. Yani bu VS zaten. Bu da eksi VT. Çünkü normal VT batıysa eksi VT sağa doğru oluyor. Yani doğu oluyor. Dolayısıyla eksi VT başlangıç burası, bitiş burası. Başlangıçtan bitişe çizdiğimde D doğrultusu, yani A doğrultusu oluyor mu? Oluyor. O zaman böyle bir ihtimal var. Bu güzel. Diyor ki kuzey doğu arası. Şimdi kuzey ve doğu arası ne demek canlarım? Bu yön. O zaman T yüzücüsü bu yönde ise eksi T dediğimiz yön, yani çünkü bize eksi T lazım. İşlemden dolayı bakın burada eksi lazım. O zaman ben bunu ekleyeceğim. Şimdi ben S'nin ucuna bu tarafa doğru bir şey ekliyorum. Yani eksi T. Şimdi ben bu tarafa doğru bir şey eklediğimde, yani şöyle bir şey, şöyle bir şey eklediğimde, yani bu hiçbir şekilde A doğrultusu olamaz ki. Bu işlemin sonucu hep böyle bir şey çıkar. Yani A doğrultusu olma şansı yok. Ama böyle değil de diğer taraf olsaydı, yani bana kuzeydoğu demeseydi de T sürücüsü için güneybatı deseydi, ben o zaman derdim ki kardeşim T bu tarafa doğruysa eksi T bu tarafa doğrudur derdim. O zaman eksi T'yi şöyle eklerdim. Yani şu tarafa doğru şöyle eklerdim ve buraya isabet etme şansım vardı.
İşte bu S. Bu da eksi T derdim. Yani şu. Dolayısıyla başlangıçtan bitişe çizdiğimde de işte bu sonuç çıkıyor. Yani A doğrultusu oluyor derdim. Yani kuzey doğu arası değil de güney batı deseydi bu olurdu. Bu da kuzey değil de güney deseydi olurdu. Ama şu an olmuyor. Cevap yalnız 2, yani B şıkkı oldu. Ve geldik dördüncü soruya. Gerçekten güzel bir soru. Sınav tarzında bir soru. Dikkatle dinlemeni istiyorum. Diyor ki kuzey yönünde sabit 30 metre bölü saniye hız büyüklüğünde hareket eden A aracının sürücüsü B aracını doğu yönünde 30'la hareket ediyor gibi görüyor. Kim bakıyor? A aracının sürücüsü. Kime bakıyor? B'ye. Biz bakan gözü çıkartıyoruz. O zaman A baktığına göre A'yı çıkartıyoruz. Yani B'nin hızından A'nın hızını vektörel olarak çıkarttığım zaman sonuç ne çıkıyormuş? Nasıl görüyormuş? 30 metre bölü saniye hızla doğu yönünde. Doğu ne taraf canlarım? Sağ taraf. O zaman bu işlemin sonucu sağa doğru ve 30 metre bölü saniye miymiş? Evet. Diyor ki buna göre B aracının yere göre hızı aşağıdakilerden hangisinde doğru verilmiştir? Bana B'yi soruyor. Peki kuzey yönünde sabit 30'la giden A aracı dedi. Yani A aracının aslında bana yukarı doğru, çünkü kuzey yukarı, yukarı doğru ve 30'la gittiğini de söyledi mi? Söyledi. İşte bu VA. Peki benim elimde VA var. VB eksi VA da var. O zaman ben bu ikisini toplasam, yani VB eksi VA'ya ilave olarak VA eklesem, buradaki VA'lar gitmez mi canlar? Gider. VA'lar gittiğinde de ortaya ne kalır? VB. Yani ben VB'yi bulurum. Zaten soru bana B'yi soruyor. Olayın mantığı bu. O zaman ben bu hız ile VA'yı toplayacağım. VA dediğim ne? Yukarı doğru. Yani şöyle. O zaman ben bu ikisini topladığımda şöyle bir artı çizeceğim. İkisinin toplamında sağa doğru 30 var ve yukarı doğru da bir tane 30 var. Yani burada da bir tane 30 var. Şimdi yukarısı kuzey. Sağ taraf zaten doğu. Bu ikisinin tam ortası olur çünkü 30 ve 30'dan dolayı. İki tane 30 varsa vektörlerden hatırlayın. İki kuvvet eşitse büyüklük olarak ve aralarındaki açı da 90 sa sonuç kök 2 katı oluyordu. Yani F, F, F kök 2. Dolayısıyla 30, 30 tam ortadan 30 kök 2'yi verecek. Kuzey ve doğunun tam ortası da kuzey doğu olacak. Hatırlayın aralarındaki açı 60 olduğunda F, F tam ortadan neyi veriyordu canlar? 60 olduğunda F kök 3'ü veriyordu. Yani kök 3 katı. 90 olduğunda F kök 2, yani 30 30 30 kök 2. 120 olduğunda da bunlar her zaman karşınıza gelecek şeyler. F ve F arasındaki açı 120 ise o zaman tam ortadan bir tanesini veriyor. Yani F'i veriyordu.
Dolayısıyla biz burada 30 kök 2 olduğunu anladık ve yönünün de kuzey ve doğu, kuzey doğu olduğunu anladık. Yani cevabımız B şıkkı oldu. Akıntı hızı VA olan nehirde O noktasından suya atlayan yüzücülerin K yüzücüsünün yere göre hızı, L yüzücüsünün suya göre hızı verilmiştir. Buna göre K ve L yüzücüleri karşı kıyıya hangi noktalardan çıkar? Bir yüzücü suyun içerisinde kendi hızıyla hareket edemez. Kendi hızına akıntıyı ekleyeceksin, yere göre hızını bulacaksın ve yere göre hızıyla hareket eder. Dolayısıyla soru bana diyor ki K yüzücüsünün diyor yere göre hızını ben sana veriyorum diyor. Zaten biz yere göre hızla hareket ediyoruz. O zaman K yüzücüsü olduğu gibi buradan bir kere hamle yaptı. Bir hamle daha yaptı, buradan çıktı. Yani bana yere göre hızı vermiş. Yani aslında VK demek ne demek biliyor musun? K'nın kendi hızı, yani yüzücünün hızı artı akıntının hızını bana vermiş. Bu ikisini toplayarak bunu bulmuş ve bana onu vermiş. Şimdi akıntı eklenmiş zaten. Ben bir daha akıntı ekleyemem. Zaten eklenmiş. Akıntı eklendiğinde bu böyle olmuş. O zaman akıntı sola doğru 1 ise akıntı eklenmeden bu nasılmış? Akıntı eklenmeden önce bu adamın kendi hızı, yani suya göre hızı böyleymiş. Buna bir birim akıntı eklenmiş. Çünkü akıntının sola 1 olduğunu soru bana söylüyor. Buna bir birim akıntı eklenmiş ve başlangıçtan bitişe çizilerek yere göre hız bulunmuş. Yere göre hız bir daha tekrar etmiş. İki hamlede 2T sürede buradan karşıya çıkmış. Ama L yüzücüsünün suya göre hızı bana verilmiş. Yani henüz akıntı eklenmemiş. O zaman suya göre hıza ben akıntıyı da ekleyeceğim ve yere göre hızı bulacağım ve yere göre hızla hareket edeceğim. Tabii ki bunları vektörel olarak ekleme yapıyorum. Dolayısıyla suya göre hız bu. O zaman ben buna sola doğru bir birim akıntı ekliyorum. Bunu da şu renkle yapalım karışmasın diye akıntıyı da ekledim. Ve ikisinin bileşkesi, yani başlangıçtan bitişe çizdiğimde bulduğum bu bileşkeye yere göre hız deniyor. Yere göre hızı bir daha tekrar ediyorsun. İki hamle bak, birinci hamle, ikinci hamle. Her hamle bir T süresi demek. O zaman iki hamle 2T. Yani 2T süresinde R'den çıktı karşıya. O zaman K L'den çıkıyor, diğeri R'den çıkıyor. Sorumuzun doğru cevabı A şıkkı oldu. Eşit sürede çıkıyorlar çünkü bu da 2T dedim. Buna da 2T dedim. Akıntı hızı sabit ve yatay doğrultuda olan nehirde karşı kıyıya çıkmaya çalışan yüzücünün karşı kıyıya çıkma süresinin hesaplanabilmesi için niceliklerinden hangilerinin bilinmesi gerekli ve yeterlidir diyor. Şimdi bizim burada bir tane şöyle nehrimiz olsun. Biz nehrin karşısına çıkmak istiyoruz ve şu şekilde yüzdüğümüzü kabul edelim. Yani eğer akıntı falan olmasaydı ben hedeflediğim noktadan, yani şu noktadan karşıya çıkacak mıydım? Çıkacaktım. Diyelim bu nokta K noktası olsun. Akıntı olmasaydı ben K'dan karşıya çıkacaktım.
Ama burada sağa doğru bir akıntı olsun ve bu akıntıdan dolayı ben sağa doğru sürükleneceğim. Diyelim ki ben sürüklendim, sürüklendim ve nereden karşıya çıktım? Örnek veriyorum, buradan karşıya çıktım. Yani L noktasından karşıya çıktım. Peki benim K'dan L'ye kadar sürüklenmeme neden olan nedir? Akıntıdır. O zaman buradaki yolu bana aldıran akıntıdır. Yani bu yolu akıntıyla ilişkilendirmem gerekiyor. Peki nehrin genişliğine D diyelim. Yani karşı kıyıya çıkmam için bu D mesafesini almam lazım. Peki bu D mesafesini asıl alan kimdir? Bu doğrultudaki hızı bulmam lazım. Yani yüzücünün kendi hızı var, yani suya göre hız dediğimiz yüzücünün kendi hızına suya göre hız deniyor. Yüzücünün kendi hızının aslında iki tane bileşeni var. Bir tane bileşeni yukarı doğru, bir tane bileşeni de sola doğru. Dolayısıyla yatay bileşenine biz Vx diyoruz. Dikey bileşenine de biz Vy diyoruz. Yani eğer burası alfa ise biz bunu işte V suya göre hızını neyle çarpıyoruz? İşte kosinüs alfa ile çarparak bunu bulabiliyoruz. İşte suya göre hızını sinüs alfa ile çarparak da dikey hızını buluyoruz. Dikkatli bir şekilde baktığımızda aslında karşıya çıkmakla derdi olan tek bir kişi var, o da bu. Yani sana soruyorum, şu arkadaşın karşıya çıkmakla bir alakası var mı? Adam sağa doğru götürmeye çalışıyor. Peki şu arkadaşın karşıya çıkmakla bir derdi var mı? Adam sola doğru götürmek istiyor. Karşıyla işi yok. Ama şu arkadaşın tek derdi karşıya çıkmak. O yüzden buradaki D mesafesini bana Vy aldırıyor. Yani yüzücünün suya göre hızının dikey bileşeni var ya, hani karşıya doğru, o aldırıyor. O yüzden biz burada x eşittir vt denklemlerini yazarken, yani hız çarpı zaman eşittir yol. Bu denklemi yazarken dikkat edeceğiz. Eğer yol yerine D'yi yazıyorsak bu yolu bana aldıran Vy'dir diyoruz. Yani paralel olan. Hemen bakıyorum, diyorum ki Vy çarpı süresi T ve ben buradan T'yi buluyorum. Yani örnek veriyorum, burası 40 ise bu da diyelim 8 ise 40 bölü 8'den süreyi 5 buluyorum. Yani akıntı ne olursa olsun, buradaki Vx ne olursa olsun, eğer burası 40 ve bu da 8 ise 40 eşittir 8 çarpı T'den T'yi 5 bulursun. Akıntıyı arttırsan da değişmez bu 5. Akıntıyı azaltsan da değişmez. Buradaki Vx'i arttırsan da azaltsan da değişmez. Yani neye bağlı? Yüzücünün karşıya doğru olan hızına bağlı ve nehrin genişliğine, yani D'ye bağlı. Bak, yüzücünün yere göre hızı buna bağlı değil. Yüzücünün yere göre hızına bağlı değil. Yüzücünün suya göre hızının yatay bileşeni, yani Vx'e bağlı mı diyor. Hayır, Vx'e bağlı değil.
Yüzücünün suya göre hızının düşey bileşeni. İşte şimdi oldu. Düşey demek şu demek. Yani VY'den bahsediyor. VY'ye bağlı mı? Tabii ki de bağlı. Denklem burada zaten. VY'ye bağlı. Yani buna bağlı. Nehrin genişliği yani D buna da bağlı. Akıntının hızına bağlı değil. Dediğim gibi sadece bu ikisine bağlı. Şimdi mesela KL'yi merak ediyorsun. KL eşittir diyeceksin. Yani yol eşittir hız çarpı zaman. Seni K'dan L'ye sürükleyen kimdir? Akıntı. O zaman yazıyorsun. Akıntı çarpı süre. Süreyi nereden buldun? Süreyi bu denklemden buldun. Burada bulduğun süreyi getirip burada yerine yazıp çözüyorsun. Diyelim sen mesela burası O noktası. Sen diyelim OL'yi bulmak istiyorsun, tamam mı? OL'yi bak. Her şey değil, dikkat et. Şimdi diyorsun ki eğer Vx olmasaydı, akıntı da olmasaydı, yani sol taraf ve sağ taraf olmasaydı ben nereden çıkacaktım? Düz çıkacaktım. Demek ki sağdan çıkmışsam kim kazanmış? Akıntı. O zaman akıntının hızından bunu çıkartıyorsun. Örnek veriyorum, bu 6. Bu da diyelim işte 3. 6'dan 3'ü çıkartıyorsun. Sağa doğru 6 akıntı, sola doğru 3 Vx değil mi? Biri sağa gitmek istiyor, biri sola. Sağ ve sol olmasaydı ben düz gidecektim. Yani ben O'dan çıkacaktım. Demek ki benim sağdan çıkmama neden olan sağ tarafın güçlü olması. Yani 6'dan 3'ü çıkart, 3 kalıyor. Yani bu işlemin sonucu sağa doğru 3. O yüzden hızımız bu. Yani OL arasında bir denklem kuracaksam OL eşittir 3 çarpı T diyeceksin. Yani sağdan solu çıkartacaksın, 3'ü bulacaksın. 3 çarpı T diyeceksin. Denklemleri bu şekilde yapıyoruz. Dolayısıyla 3 ve 4'e bağlı, diğerlerine bağlı değil canlarım. Diyor ki akıntı hızının büyüklüğü 10 metre bölü saniye olan nehirde suya göre 15 metre bölü saniye hızla hareket eden teknenin üzerinde kaykay süren Fatma'nın tekneye göre hızı 2'dir. Araba süren Ömer'in yere göre hızı 5 olduğuna göre Fatma Ömer'i kaçla görür diyor. Fatma Ömer'i, yani Fatma bakıyor. Biz bakan gözü çıkartıyoruz. O zaman Fatma'yı çıkartacağız. O zaman şöyle. Ömer'in yere göre hızından Fatma'nın yere göre hızını çıkartacağız. Ama yere göre hız diyorum, dikkat ederseniz. Çünkü Fatma dediğimiz kişi sadece kendi hızı yok. Suyun içerisinde olduğu için sudan etkileniyor. Kayığın içerisinde olduğu için teknenin, yani tekneden etkileniyor. O yüzden Fatma'yı hesaplarken suyu da dikkate alacağız, tekneyi de dikkate alacağız. Şimdi Fatma teknenin içerisinde hareket ettiği için Fatma'nın hızına tekneye göre hız deniyor. Yani tekneye göre hız ne hocam? Ya teknenin içinde ya, o yüzden onun hızına tekneye göre hız deniyor. Kendi hızı, yani yürüme hızı var ya, o. Dolayısıyla biz bir kere Fatma'nın yere göre hızını bulmamız lazım. Peki yere göre hız nasıl bulunuyor? Kendi hızı ve ortamın hızını ekliyorsun bak. Kendi hızın Artı ortamın hızı. Bunları not almanda fayda var. Bu ikisini ekleyeceksin vektörel olarak. Kendi hızı ne tarafa doğru? Yukarı doğru 2. Tamam, yukarı doğru 2. Peki ortamın hızı, ortam dediğimiz tekne ve akıntı. Yani ikisini de eklemen lazım. O zaman yukarı doğru 15 ekliyorum tekne ve aşağı doğru da 10'u ekliyorum, o da akıntı. O zaman yukarı olanlar 17 yaptı. Aşağı olan 10. Bu işlemin sonucunda yukarı doğru 7 yaptı. Fatma'nın yere göre hızını buldum. Ama burada eksi Fatma var. Yani ters çevir diyor. Fatma'nın hızı 7 ya yukarı. Ters çevir. O zaman aşağı doğru 7. Bu bitti mi? Bitti. Peki bunda öyle bir şey var mı? Hayır. Bunu direkt alacağım. Onda eksi yok. O yüzden Ömer'in hızı. Kardeşim Ömer arabanın içerisinde. Araba aşağı doğru 5 ile gidiyorsa Ömer de aşağı doğru 5 ile gitmiş oluyor. Yani Ömer arabanın içerisinde oturuyor, tamam. Ama sonuçta araba ilerlerken Ömer de arabayla birlikte ilerlediği için Ömer'in kendi hızı diye bir şey yok. Hani normalde yere göre hızı bulurken ne yapıyorduk? Kendi hızına ortama ekliyorduk. Kendi hızı 0. Adam oturuyor. Ama ortam yani araba 5 olduğu için sadece arabayı ekliyoruz. O zaman Ömer'in hızı 5. Geliyoruz buraya, olduğu gibi bunu ekliyoruz. Niye ters çevirmedik? Çünkü bunun önünde eksi yok. Bu normal. O zaman 5, 7 daha sonuç olarak aşağı doğru ve 12 yaptı. Yani sorumuzun doğru cevabı D şıkkı. Ve geldik bu testin son sorusuna. Akıntı hızı sabit olan eşit genişlikteki nehirlerde A ve B noktalarından akıntıya dik bir şekilde atlayan yüzücülerin suya göre hızları verilmiştir. Suya göre hız demek yani henüz akıntı eklenmemiş, kendi hızları. Ama nehrin içerisinde hareket ederken kendi hızlarıyla hareket edemezler. Kendi hızlarına akıntıyı ekleyeceğiz. Yere göre hızını bulacağız ve yere göre hızlarıyla hareket edecekler. Buna göre B noktasından suya atlayan yüzücünün niceliklerinden hangileri A noktasından suya atlayan yüzücüye göre daha büyüktür? Yani B büyük A olan nicelikleri arıyoruz. Şimdi öncelikle yere göre hızı hatırlayalım. Yere göre hız ne demekti? Yüzücünün kendi hızı, suya göre hız deniyor ona, artı ortamın hızı yani akıntı. Bu ikisini vektörel olarak topladığımızda yere göre hızı buluyoruz. Şimdi diyor ki karşı kıyıya çıkma süresi. Kardeşim karşı kıyıya çıkma süresi yüzücünün düşey bileşeni ile ilgili. Zaten yüzücü direkt karşıya doğru yüzüyor. Yani çapraz yüzmüyor. Hani çapraz yüzseydi bileşenlerini ayırırdık. İşte derdik ki kardeşim böyle yüzüyorsan senin bir böyle bileşenin var, bir de böyle. Hani bu önemli. Karşıya çıkmak isteyen çünkü bu. Ama zaten öyle bir şey yok ya. Adam zaten direkt karşıya çıkmak istiyor. Bu da direkt karşıya çıkmak istiyor. Nehirler aynı. Dolayısıyla burada D eşittir 2V çarpı TA diyeceğim karşıya çıkma süresine. Buraya geliyorum. Nehir aynı olduğu için D eşittir 2V çarpı TB diyeceğim. Yani her şey aynı olduğu için buradaki TA ve TB de aynı çıkacak. Demek ki sürelerde B büyük A olmadı. Aynı sürede çıkıyorlar çünkü. Yani akıntı karşıya çıkış süresini etkilemiyor kısacası. Hani V ya da 3V olması karşıya çıkışımı etkilemez.
Diyor ki yere göre hız. Şimdi yere göre hız neydi? Kendi hızı ve akıntının hızını ekleyeceksin. Kendi hızım 2V. Akıntıyı da V olarak eklediğimde bu ikisinin bileşkesi nasıl bulunuyor? Buradan buraya çiziyorum. Pisagor bağıntısı 2V'nin karesi ve V'nin karesi ne yapar? 2'nin karesi 4. 1'in karesi 1, 4 1 daha 5. 5 neyin karesi? Kök 5. Yani bunun hızının büyüklüğü kök 5 çıkar. Ama buraya geldiğimde 2V'ye bu sefer ne ekliyorum? 3V. Şimdi 3V eklediğimde haliyle bu ikisinin bileşkesi bu oluyor. Yani yere göre hız daha büyük. Yani 3'ün karesi 9. 2'nin karesi 4. 9 4 daha 13. Kök 13 çıkıyor bunun yere göre hızı. Yani kim büyük oldu? B büyük oldu. Demek ki yere göre hızda B A'dan büyük oldu gerçekten. O zaman bu tamam. Diyor ki sürüklenme mesafesi. Şimdi sürüklenme mesafesi diye kastettiği şey ne biliyor musun? Akıntı olmasaydı karşıya buradan çıkacaktı. Bu akıntı olmasaydı karşıya nereden çıkacaktı? Bu da karşıya buradan çıkacaktı. Şimdi akıntı bunu sağa doğru sürükledi. Ne kadar? Diyelim bunu bu kadar sürükledi. Bunu ne kadar sürükler? Bunu 3 katı kadar sürükler. Neden hocam? Çünkü süreler aynıydı. Az önce dedik nehrin genişlikleri aynı. Hızlarının büyüklüğü de dikine hızları da 2V. O zaman süreler aynı dedik. Şimdi diyelim bu da T süre boyunca karşıya çıkıyor. Bu da T. O zaman akıntı bunu T süre boyunca sürükleyecek. Ama akıntı V. Dolayısıyla ne kadar sürükler? V çarpı T kadar sürükler. Ama bunu 3V çarpı T kadar sürükler. Ya düşünsene. Bunun akıntısı 1 metre bölü saniye. Bunun akıntısı 3 metre bölü saniye. İkimiz de diyelim 10 saniyede karşıya çıkıyoruz. E kardeşim bu 10 kere 1'den beni 10 sürükler. Çünkü sürüklenme mesafesi hız ve akıntı hızıyla sürenin çarpımıdır. Yani bir ne demek? Her saniye bir sürükleyeceğim seni diyor. 10 saniyede 10 sürüklersin. Bu diyor ki ben her saniye sağa doğru 3 sürüklerim seni. 10 saniyede karşıya çıkıyorum. Süreler aynı. 3 kere 10 30. Yani bu 10 metre sürüklenirken bu 30 metre sürüklenir. Yani sürüklenme mesafesinde kim daha büyük? B A'dan daha büyük. O yüzden bu da doğru. 2 ve 3 cevabımız E şıkkı oldu canlarım. Evet, bu soruyla birlikte bu testin de sonuna geldik. Bugünün ikinci ödevinde görüşmek üzere diyorum. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.